Allah-u Teala işte ne buyurdu Seyyid Muhammed Ali Maliki Hazretleri? Efendi Hazretleri onun için büyük kutuplardandır buyurdu. Vefatında Hazreti Hatice annemizin yanına defnedildi. Mekke'de, Cennetül Me'ala'da. Orada çürümedi. Kaç defa açtılar, çürümediği için daha onun üstüne gömü yapmıyorlar. Öyle büyük bir veli. Efendi Hazretlerimiz dört mezhep imam, bütün imam sahabe karşıladı onu buyurdu. Arapça yazdırdı bana, oğluna taziye mektubu gönderdi. İşte o Hazreti Seyyid Maliki Hazretleri işte YouTube'a da atarız. Orada külliye için Çavuşbaşı'nda çevik birin el koyduğu, 28 Şubat'ta el koyduğu büyük külliyemiz var ya. İşte o külliyede sohbet etti Efendi Hazretlerimiz, Hikmet Efendi Hazretleri. Hepsi orada. Orada dedi, burada Arafat'tan bir damar var. Hazreti Mehdi'nin bu karargahı olacak. Çünkü enilen Mehdi yukimu fil Kustantiniyeti seneten. İmam Berzenci El-İşa isimli eserinde kaynaklardan söylüyor. Hazreti Mehdi İstanbul'da bir sene kalacak. Buradan Avrupa'ya geçecek. Avrupa'da 7 sene kalacak. Her yere camilerle, minareyle bütün millet bir Müslüman edecek. Kafir kalmayacak. İşte o Avrupa'ya geçişinden evvel bir sene İstanbul Tahir Büyükkörükçü Hoca Efendi bazı kitaplarda gördüm derdi. O da büyük Allame-i Cihan'dı. Allah rahmet eylesin. Kabri nur olsun, manevi babamdır. O onun oğlu Abdurrahman Hoca var. Kon TV'de konuşur işte. Öyle derdi. Bu cübbeli derdi. İbni Bade İbni. Oğlum Abdurrahman'dan sonra oğlumdur. Ne gibi derdi? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? Dadısı için Ümmü Eymen, Ümmi Bade Ümmi. Ümmü Eymen annemden sonra annemdir. Onu da okurdu hocamız. O büyük alim. Efendimiz Hazretleri çok itibar ederdi. O da Efendimiz'e sultanım, sultanım derdi. O da ondan duydum. Konya'da Mevlana dergahına da gelecek. Hazreti Mehdi orada biatları kabul edecek. Oradan İstanbul'a gelecek. Bak Seyyid Maliki Hazretleri burada. Bu Çavuşbaşı'ndaki külliyede burada bir sene ikamet edecek. Karargahı bura olacak. O zaman ne zuhuratlar, ne rüyalar görüldü. Ben 30 sene evvel sohbetler var. Bunları paylaşacağım önümüzdeki günlerde sizinle. Daha sakalımda beyaz yokken, simsiyah. Yani 25 yaşımdayken. O sohbetlere paylaşacağız. Dolayısıyla Hazreti Mehdi bir hakikattır ve gerçektir. Asla varsayım değildir. Onun için bu hadis-i şeriflerden anlaşıldığına göre onun zuhurundan evvel çok mebadi mukaddimeler, harikulade olaylar belirecektir, meydana gelecektir. Bunlar da onun gelmesinin, yani çıkmasının, ilanının, çünkü Mevla emredecek, öyle ilan çıkacak. İlanının yaklaştığına delalet edecektir. Bunlara inanmayan, mütevatir, manen mütevatir olan hadis-i şerifi inkar ettiği için men kefera bil mehdiye, men kezzebe bil mehdi fakat kefer. Kim Hazreti Mehdi'nin geleceğini tekzip etse muhakkak kafir olmuştur. Men kezzebe bil mesih fakat kefer. İsa Aleyhisselam ineceğini inkar eden kafir olmuştur diye bir hadis-i şerif de vardır. Onu da kaynağını herhalde orada yazdım Mehdi kitabımda. Şu manada söyleyebiliriz bunu. Bu hadis sahih midir? Yani bu muhakkak kafir olmuştur hadisi. Sahih hadis demiyorum. Sahih değil demek, zayıf da olsa menkıbelerde muteberdir. Ama itikatta tabii sahih lazım. Buradaki kaidemiz nedir muhaddislere göre?
Bir Hazreti Mehdi'nin geleceğine dair Kütüb-ü Sitte'de, Kütüb-ü Tis'ade, Kütüb-ü Tis'inde, o 90'da dünya kadar ne 90 ne 900 kaynak var yani. Hadis kaynağı. İlk muhaddislerden, senetli, isnatlı rivayet eden. Bu kadar cüzler var, ecza var yani. Hadis cüzler. Hep onlar muhaddisler, binlerce, on binlerce muhaddis var. Biz 5-10 tane ismini zor sayıyoruz. Bütün buralarda geçiyor yani. Onun için buna manen mütevatir deniyor. Yani lafız olarak kelimeleri aynı nakledilmese de mana olarak böyle bir şeyin olduğu, vakı olduğu ve olacağı ve geleceği ve zuhur edeceği kesin. İsa Aleyhisselam'ın işte nüzulü gibi. İsa Aleyhisselam'ın nüzulü biraz daha bariz. Daha biraz kuvvetli. Ama Hazreti Mehdi hakkındaki hadis-i şerifler de mütevatirdir. Manen mütevatirdir. Manen mütevatir olan şeyleri inkar eden kafir olur. Maazallah. Çünkü bu kadar sahabi, bu kadar tabi, yani onlarca sahabi, orada rivayet eden sahabilerin hepsi isimlerini yazdım. Onlarca sahabi, yüzlerce, binlerce tabi'in, tebe-i tabi'in, 1446-50 senedir bu hadisleri rivayet etmiş bütün ulema. Böyle bir şeyde yalanda ümmet birleşemez yani. Böyle bir haberi yalanda birleşmesi mümkün olmayacak kadar kalabalık sahabe tabiinden geliyor. Buna manen mütevatir deniyor. Bunları inkar eden, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem burada konuşsa ben de kulağımda duysam, ya Resulallah amma da attın ya, bu kadar da olur mu diyen adamın gavur olması gibi kafir olur. Mütevatir hadis bu demektir. Onun için Allah Teala işte külliyemizi iade eylesin ve itmamına muvaffak eylesin. Hazreti Mehdi'ye karargâh eylesin, dostlarını tasdik eylesin, düşmanlarını rezil eylesin, haib ve hasir eylesin, manileri izale eylesin, yardımcıları ziyade eylesin ve biz göremesek de çocuklarımızdan, torunlarımızdan, zürriyetlerimizden Hazreti Mehdi'ye askerler yetiştirmeyi bize nasip eylesin. Tabii biz çocuklarımızı yetiştirebilirsek, onlar çocuklarını Mehdi şuuruyla, kıyamet alametlerinin bilgisiyle, Deccal'ın tehlikesinin bilgisiyle tüm bu şuurla yetiştirmemiz lazım. Bu bize emrediliyor ve beş namaz, her namazda selamdan önce Allah'a sığınılması emredilen dört meseleden biri Mesih Deccal olarak hadis-i şerifte, sahih hadislerde, Müslim'de vesaire zikrediliyor. Dolayısıyla her Müslüman beş vakit namazda okuması emredilen, sığınması emredilen Deccal fitnesi gibi bir olay var. Sonra İsa Aleyhisselam nüzûlü, Deccal'ı katli var. Sonra Deccal'ın Hazreti Mehdi Kudüs Şerif'te Mescid-i Aksa'da kuşatması var. Neler neler, bunların hepsi sahih ve manen mütevatir hadis-i şeriflerdir.
Biz bunları konuşursak, anlarsak, dinlersek, anlatırsak, tebliğ edersek, bu sohbetleri, mektubatı vesaire, itikat mektuplarını ve kıyamet alametlerinde Hazreti Mehdi yine geçti. Bütün bu İsa Aleyhisselam nüzulü geçti. Deccal meselesi, bunlar uzun uzun anlatıldı. Onlarca sohbet var. Yani o da saatlere, 30-40 saat, 50 saati geçer belki. Yani 50 küsur belki bir sohbet. Bunun ortalaması 1,5-2 saattir yani. İşte bütün bunları düşündüğümüz zaman ilimsiz kalmayalım, cahil kalmayalım, ehl-i sünnet itikadından mahrum olmayalım, çoluk çocuğumuzu da mahrum ve cahil yetiştirmeyelim. Bu derslerin dinlenip dinletilmesinin bu kadar önemi var kardeşim. Yoksa sen bu şurada olmasan, Allah senin çoluğundan çocuğundan Hazreti Mehdi zuhur etmiş deseler, kim takar yani? Deccal gelir, bir şey istidraç gösterir, bir korkutur, hepsi gavur olur, Deccal'a iman eder. Nitekim böyle olmayacak mı? Çoğu Deccal'a iman etmeyecek. Müslümanlardan çoğu. Neden? İtikat zafiyetinden, ilimsizlikten, cahillikten olacak. Muhteremler, niye böyle yapıyoruz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem işi mi yoktu daha aşağı? Bu kadar bu hadis-i şerifleri bildirdi. Kıyamete yakın olacakları bildirdi. Bize ne lazım? Sana ne lazım? Sahabeye lazımdı da 1400 küsur sene evvel. Şimdi sana lazım değil. Dünyanın sonuna yaklaşıyoruz. Belki torunumuz, torunumuzun torunu Hazreti Mehdi'ye yetişecek. Bu önümüzdeki yüz veya bir dahaki yüzün başında. Yani çok yok. Biz gelmişiz, eşiğine gelmişiz, ağzına gelmiş, yumurta ağzına gelmiş yani. Sen hala bu konuları konuşmuyorsan, konuşturmuyorsan anla ki sende çok büyük bir efendim bir cehalet var yani. Kültürsüzlük var. Seviye sıfırın altında bilmem kaç derece. Yapmayın. Bu cahilliği, bu rezillik, cehalet alavesi, rezalet derdi aladır efendim babamız. Yani hem kalıbı uyuyor, cehalet, rezalet, hem manası uyuyor yani demek istiyor. Bu cahilliği kendimize ve çoluk çocuğumuza yakıştırmayalım ya. Allah bize ilim verdi, Allah bize Kur'an gönderdi, peygamber gönderdi, bu kadar hadis-i şerif gönderdi. İmam Rabbani Hazretleri gibi binlerce, on binlerce ulema itikat yazdı. İmam Rabbani özellikle yazdı. Kaddesallahu sirruhu. Bunları niye okuyoruz biz? İşte bu şuur hepimize lazımdır. Böylece biz bugün bu ilimleri yayarsak Allah da bizim çoluk çocuğumuzu Deccal'a taptırmaz, şeytana kaptırmaz ve Hazreti Mehdi'ye yardımcı gönderir. Bak, Armageddon denilen gavurcası, Arapçası Melhame-i Kübra, büyük savaş yani. Amikovası'nda olacak ya, Merci Dabık'ta, Amikovası'nda. Sahih hadislerde geçiyor. İşte gavurlar 960 bin kişilik orduyla gelecekler yani. Ondan sonra 12 sancak, işte her sancağın altında 80 bin askerle gelecekler. Böyle meşhur bir şey. Bunu çok anlattım. İşte orada İstanbul'dan, İstanbul hükümetinde o zaman demek ki böyle Ankara, şu andaki gibi bir durumlar olmaz ahir zaman. Yani İstanbul yöneticisi kimse. Küçük Konstantiniye diyor. Ankara'nın ismi değil o. Konstantiniye'den yardım isteyecek. Yine Müslüman onların kalma ihtimali burada var. Öbür Konstantiniye Kübra Roma'dır. Orayı zaten fethedecek. Orada Müslüman olmayacak o zaman da. İstanbul'da bile azalacak da Roma'da nerede Müslüman? O zaman fethedilecek işte. Buradan geçecek ya Vatikan'a falan. Roma'ya fethedecek. İşte o zaman Konstantiniye dedi İstanbul. İstanbul'un emirine işte yöneticisine yardım isteyecek. 300 bin kişilik İstanbul'dan ordu çıkıp yardım edecek. Ne biliyorsun senin benim çoluk çocuğumdan? İnşallah o 300 bine girenler, Hazreti Mehdi'yi görenler, Allah'ın yardımına erenler olacak. Olabilir. Ama sen bugün gayret edersen, ilme vakit ayırırsan, bu hadisleri tebliğ edersen, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem niye öğretti bunları kardeş? Hiç boşuna konuşur mu haşa? Mantıkan leva. Kafasından, arzusuna göre konuşmaz. İn ve illâ vahyun yuha. Ne buyuruyorsa vahiydir. Allah bildiriyor. Ayet de vahiy, hadis de vahiy. Bunlar nereden bilecek kayıptan Allah bildirmese?